Genel Koordinatörümüz Güntay Şimşek'in bu haftaki konuğu yiyecek içecek şirketi BTA'nın İcra Kurulu Başkanı Sadettin Cesur. Oldukça ilgi gören Tadında Anadolu konsepti nasıl belirlendi? Yeni lezzet seçiminde hangi kriterler dikkate alındı? Sadettin Cesur, TAV Havalimanları'nın iştiraki BTA'yı anlatıyor.
Merhaba, Atatürk Havalimanı'nda iç hatlarda Sadettin Bey'le birlikteyiz. İç hatlar dediğim yer eskinin bizler üzerinde hatırası olan dış hatlarındayız. Sadettin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi eski derken burası önceden dış hatlar olarak bile dolduramadığımız bir mekanken bugün yeni dış hatlar terminali bile eskidi. Burası iç hatları bile karşılamıyor ve yolcu sayısı tahminen ötesinde artmış. Yani son 10 yıla baktığınızda 3 kat katlanarak artmış.
Doğrudur.
Bu katlanan yolcu profilini siz işin yiyecek içecek tarafında, havalimanını bir yaşam merkezini dizayn eden tarafında bulunan kişi olarak nasıl yönetiyorsunuz? Yolcu profili ne kadar değişti? Siz yiyecek içecek ünitelerini hazırlarken bu profile göre neler geliştirdiniz?
Teşekkür ederiz. Güzel bir soru. Öncelikle kısaca bir BTA'yı tanıtmak isterim. BTA, TAV Havalimanları'nın yiyecek içecek kuruluşu olarak 9 havalimanında 146 noktada faaliyetini yürütmekte. Biz bütün bu organizasyonlarımızı yaparken sorduğunuz sorunun cevabı olarak bütün trendler, analizler, anketler ve yolcunun beklentilerinin doğrultusunda buraları hazırladık. Biz her yolcu profiline uygun menüler, uygun konseptler ve uygun çalışmalar yapıyoruz. Yani bu bize şunu ifade ediyor: yolcuyu seçeneksiz bırakmıyoruz. Bildiğiniz gibi bu nokta, demin de ifade ettiğiniz gibi eski dış hatlardı. Şimdi iç hatlar olarak biz 2010 yılında daha önceki kuruluştan bize geçen bu noktaları tamamen yeniledik. Burada toplam 11 nokta yeni yüzüne, yeni konseptlerine kavuştu.
Her yolcu profiline uygun ve zamanına da uygun galiba.
Uygun, evet, yani zamanına uygun. Özellikle bu bize hemen şunu çağrıştırıyor. Türk yolcuların, Türk misafirlerimiz, biz misafir diyoruz onlara, terminali iyi tanımasından, zamanı etkin kullanmasından dolayı onların yapmış olduğumuz anketlerde son 5 yılda hızlı ürünlere, fast food'a yöneldiğini fark ettik. Uzak Doğu, Orta Doğu ve Avrupalı misafirlerimizin de transit yolcuların da vakitleri olduğundan alakart restoranlarımızı seçtiğini bu anketlerde anladık. Dolayısıyla konseptlerimizi buna göre yeniledik. Bir diğer konu da yolcuyu seçeneksiz bırakmadık. Eskiden yine yapmış olduğumuz değerlendirmelerde bu bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesiydi. Yani her yolcu profiline uygun menüler ne demek? Market fiyatında bile bulacağınız ürünler, Su, meşrubat, sandviçler. Aynı zamanda vaktiniz yoksa yine market fiyatındaki vending makineler. Oradan herhangi bir şekilde çok ucuza alacağınız ürünler. Eğer vaktiniz varsa da
Havalimanı pahalıdır.
biz o imajı kaldırdık.
O imaj söz konusu. Mesela bu tadında Anadolu, yani gerçekten Anadolu'ya kendi insanımızı gezerken zaten memleketi geziyormuş gibi oluyorsunuz Anadolu.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Bu şey nereden çıktı? Çünkü artık bu tarz yaratıcı fikirleri artık açık olmaktan öte farklılaştırarak devam ettiriyorsunuz.
Evet, çok güzel. Şimdi biz gelenekçiyiz ama aynı zamanda da yenilikçiyiz. Farklı kültürlerin ortak damak tadını oluşturuyoruz. Şimdi Tadında Anadolu konsepti nereden ortaya çıktı? Anadolu'muzun güzel ürünleri yıllarca medeniyetlere ev sahipliği yaptı. Bizim 1000 yıllık yemeklerimiz var. Bugün Gaziantep mutfağı adıyla, şehrin ismiyle anılan dünyada tek mutfaktır. Oradan geçin Ege'nin otları meşhur. Burada bizim 31 ilden 400'e yakın ürün topluyoruz. Yani Anadolu'nun 31 iline gidip KOBİ'leri de destekliyoruz.
Nasıl destekliyorsunuz?
Bugün Trabzon'un Tonya peynirinden, efendime söyleyeyim İzmir'in Dibek ve Sakız kahvesine, Antep'in Menengiç kahvesine kadar gidiyoruz. Nasıl destekliyoruz? Gidiyoruz, diyoruz ki biz bu ürünü bu noktalarımıza satacağız. Bunu uygun, gıda kodeksine uygun paketleyin, görsel efektlerini destekleyin.
Evet.
Aynı zamanda da bunu ticari hale getirin.
Hı.
Seviniyorlar. Niye?
Ha.
O yöreye hakim ürünler dünyaya sunuluyor. Yani pazarı gösteriyoruz.
Çünkü siz onlara pazarı gösteriyorsunuz. Yani alacağınızı garanti ediyorsunuz. Onlar da çalışmaya başlıyor.
Aynen öyle. Aynen. Şimdi her gün değişik 100 bin yolcunun geldiği bir ortamda biz 37 bin misafire servis yapıyoruz.
Evet.
Sırf Anadolu ile bırakmadık. Aynı zamanda dünya mutfağını da bu noktalarımıza sergiledik.
Tabii Çin zaman zaman duyuyoruz.
Uzak Doğu tabii.
Günlerini yapıyorsun. Ne var dünya mutfağı mesela?
Şimdi bakın dış hatlardaki yenilenen noktalarımızda son zamanlarda artan transit yolcu sayısı, Uzak Doğu, Yakın Doğu, Orta Doğu ve Avrupa. Şimdi bu misafirlerimiz yapılan anketlerde yeme içme alışkanlıklarını, tüketim alışkanlıklarını ölçtük. Özellikle o noktada Quick Asia diye bir Asya mutfağı, Uzak Doğu mutfağı oluşturduk. Daha sonra yeni jenerasyon fast food markasına yöneldi. Oraya hemen bir dünya fast food zinciri getirdik. Kahve zinciri. Son zamanlarda biliyorsunuz kahve tüketimi ülkemizde çaya eğilimi olan bir toplum olarak kahve tüketimi son zamanlarda kişi başı oranda en az 1 kilogram şeyinde arttı.
Ha, arttı. Evet.
Şimdi bu ne yaptı bize? Yine bu dünya kahve zincirlerini bu noktalara getirdik. İlave olarak bu noktaların ürünlerini de bizim havalimanının yakınında oluşturduğumuz Cakes and Bakes unlu mamul fabrikamızdan da o fabrikayı oluşturarak dünya fast food zincirleri ve kahve zincirlerinin ürünlerini de bu markamızdan yapar haline geldik.
Dış hatlar ve iç hatlar yolcusu olarak baktığınızda arada yolcu eğilimleri olarak nasıl bir fark gözetiliyor?
Evet. Şimdi iç hatlar bildiğiniz gibi iş dünyasına sabah saat 5'te başlayıp 11'e kadar çok hitap eden bir nokta. Ama aynı zamanda da o uçuşlardan sonra da burada Anadolu başlıyor.
Anadolu başlıyor. Evet.
Ve Anadolu başladığı için bu konseptler buna çok uygun ve terminalin biliyorsunuz iyi işletilen ortamlarında da yolcu memnuniyeti bizim için çok önem arz ediyor. Şimdi iç hatların profili bu. Dış hatlara baktığınızda Türk misafirler, Alman, Rus, uzakta her şey var.
Her şey var diyorsun.
Dolayısıyla her yolcu profiline uygun çalışmalar yapmak durumundasınız.
Peki bu mekanları neye göre dizayn ediyorsunuz?
Şimdi buralar Güntay Bey sosyal yaşam alanları. Bu mekanların ruhları var. Yani biz bu mekanları tamamen ticari bir olay olarak görüp kısa sürede yolcudan ne elde edeceğimizi düşünsek burada hata ederiz. Bu sosyal yaşam alanlarında misafirin terminale geldiği andan uçtuğu noktaya kadar keyifli bir hale getirmemiz bizim birinci derecede önceliğimiz. Neye dikkat ediyoruz? Neye dikkat ediyoruz? Şimdi havalimanlarını, yiyecek içecek operasyonları dünyanın en büyük restoranları. Şimdi şöyle bir şey hayal edin. Her gün değişik 40 bin misafire hizmet ediyorsunuz. Ürün çıkartıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu ve burada çalışan 5 bin kişi buna hariç. Şimdi dolayısıyla bu 40 bin misafirin kan grubuna kadar bilmek zorundasınız. Yeme içme alışkanlıkları, tüketim alışkanlıkları, neyi sevip sevmediği, uçuşa gitmeden önceki hazım olayına kadar düşünmek zorundasınız. Bu çok müthiş bir lojistik. Müthiş. Bunun bir de servis alanlarının dışında mutfak alanları da var.
Arka plan hiç görmediğimiz, evet.
Arka plan lojistiği var. Burada gıda sağlığına, hijyene çok önem vermek durumundasınız. Yani biz o aşağılardaki mutfaklara, steril alanlara ameliyathaneler diyoruz.
Evet.
Kocaman bir gıda mühendisi ordusu, yetişmiş mutfak şefleri, mutfak elemanları ve orada bu işi icra eden, ifa eden ekip.
Ama siz burada kalmadınız. Yani BTA olarak baktığımızda
Evet. Airport Hotel, Lido. Evet.
oteliniz var. Yani hizmet alanlarının hizmetinin insanla temasın olduğu her birçok yere bastınız.
Evet. Biz buna çok önem veriyoruz. Yani biz TAV'ın yiyecek içecek şirketi olan BTA 9 havalimanında 146 nokta sadece o değil. Bir kere 2004 Mayıs'ta havalimanının içerisinde yer alan ilk airport oteli açtık. Bizim için, Türkiye için ilk airport otel.
Evet, Türkiye için süper bir yenilikti.
Neden? Havalimanı içerisinde, bugün havalimanının 7-8 kilometre ötesindeki bir yere bile airport otel deniyordu. Haklı olarak. Çünkü yoktu böyle bir pazar.
Evet.
Pasaport kontrolünden sonraki odalarımız saatlik konaklama.
Evet.
Bu da bir ilktir.
Evet. 3 saat 5 saat lazım gidiyor.
Siz bugün uçuşunuz var, transit yolcusunuz, bağlantılı uçuşunuz var, 5 saatiniz var. Airport Otel'e gidiyorsunuz, odanızı alıyorsunuz, duşunuzu yapıyorsunuz. Uçuş monitörünüz de orada, plazmaya entegre ettik.
Gate'inizden odanız arası 5 dakika. Evet.
Bir de İDO'su var bu işin.
Evet.
Orada neler yaptın?
Şimdi biz geçen dönem bu noktalarda 33 yiyecek içecek faaliyet noktasını hayata geçirdik. Aynı zamanda da yine bu bahsettiğimiz iş ortaklarımız fast food ve kahve zincirlerini de orada yanımıza aldık. Çünkü misafirlerimiz iyi kahve, iyi bir marka, hızlı tüketim alışkanlıkları olduğu için o ürünleri, o markaları görmek istiyorlardı. Yıl sonuna kadar biz 82 tane özel yiyecek içecek noktasını faaliyete geçireceğiz.
Orada fiyatları nasıl?
Hemen alır almaz kendi fiyat politikamıza seçtik. Yolculardan çok müthiş bir beğeni, düşürdük fiyatları.
Yani içeriye girince zorunluluk olarak alışveriş yapmanız gerekiyor çocuklarla birlikte.
Evet, evet.
Önümüze kabarık fatura gelmeyecek mi bunun?
Yok. Hatta bununla ilgili yapmış olduğumuz anketlerde çok ciddi bir memnuniyet olduğunu gördük. Hemen kendi seviyelerimize çektik. %15 daha ucuzlattık. Özellikle hızlı feribotları. Ve bu menüleri, bu markaları, bu ürünleri orada uyguladık. Ve misafirlerden özellikle çocuklara menüler yaptık. Çok ciddi geri dönüşümler alıyoruz.
Şimdi denize geçmişsiniz.
Evet.
Airport oteliniz var zaten. Arka planda önemli şirketlerin tedarikçisiniz.
Evet.
İşin geriye kalan bir tarafı kalmış değil mi?
Evet.
Gökyüzü.
Evet.
Kabin içinde öyle bir hizmet şeyiniz var mı, planınız?
Biz aslında bu hizmeti in-flight catering'i yapıyoruz. Makedonya'da ve Gürcistan'da yapıyoruz.
Tabii bizim bahsettiğimiz Makedonya, Gürcistan değil. <laughs> Burada bir şey söz konusu mu?
Evet. Bildiğiniz gibi Türk Hava Yolları'nın bir catering kuruluşu var.
Evet.
Onlar havada, biz yerde bu işi çok iyi ifade ediyoruz.
Ha, biz halkayı tamamlıyorsunuz diye.
Biz halkayı tamamlıyoruz ve ortak bir damak tadı oluşturuyoruz.
Evet.
Demin de ifade ettiğim gibi onlar gökyüzünün dünyada en büyük restoranları, biz de yerde en büyük restoranlarıyız.
Yerde yerde. Sadettin Bey teşekkür ediyor. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ağırladınız havalimanında.
Sağ olun. Memnun oldum. Size de iyi yayınlar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.